KÜTAHYA. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir emriyle şahlanan Türk ordusunun şehitler ve şehitlikler diyarından geçerek zafere uzanan yolculuğu. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. DUMLUPINAR. Vatan sancağının ebediyen dalgalanmasında büyük taarruzun mihenk taşı olarak işlendi ve şayak kalpaklı mavi gözlü dev Dumlupınar'dan tüm Mehmetçiklere seslendi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikiden bugüne o sancak bir an olsun inmedi, inmeyecek.